Arkadaşlar merhaba. Bugün e, hepsiburada nokta com'dan aldığım Juo Gaming G bir Notebook soğutucusunu inceleyeceğiz. Kutuyu ters çevirdiğim zaman e, arka tarafında ürünün özellikleri yer almaktadır. Örneğin e, toplam uzunluğu kırk, kırk bir buçuk santime yirmi dokuz buçuk santim, e, kalınlığının da iki buçuk santim olma, olduğu yazmaktadır. Hadi o zaman kutumuzu açalım. Arkadaşlar kutunun içerisinde bir tane U S B kablo çıkmakta ve soğutucumuz çıkmaktadır arkadaşlar. Üründe iki tane U S B girişi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ve açma kapama tuşunu şuradaki döner tuşumuzla yapıyoruz. O zaman deneme başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an laptopumuza bağladık e, soğutucumuzu. Şöyle yan taraftan göstermek istiyorum. E, şeyine baktığım zaman, soğuk, soğutabileceğine baktığım zaman gerçekten çok güzel bir hava üflemekte. Yani beklediğim kalitenin kat be kat üstünde diyebilirim. Kullanılan malzeme bence gayet sağlam bir malzeme. İsterseniz biraz yakından bakalım. Güzel fanları var arkadaşlar. Şöyle kapattığınız zaman özellikle hani böyle ışıklı led şeyleri seven arkadaşlar için bence gayet güzel bir aydınlatma olabilir. Güzel bir odasına renk katabilir arkadaşlar. Onun dışında gerçekten şu an <laughs> masayı bile soğuttu diyebilirim elimle baktığım zaman. Ve laptopu kontrol ettiğim zaman gerçekten ısınan bir laptopum vardı. Yani şu an taktığımdan yaklaşık bir dakika geçmiş olmasına rağmen şu an gerçekten laptopumu soğuttu diyebilirim. Ee, bu ürünü hepsiburada nokta com'dan aldım. Herhangi bir sponsorluğum yok. Ama aşağıya ürünün linkini bırakacağım ve aynı zamanda ürüne yorum olarak, e, bu paylaşacağım olan videonun linkini koyacağım. Yani isterlerse firma sponsorluk olabilir, yani daha fazla ürünlerini inceleyebilirim. Hatta çekiliş de yapabiliriz. Yani diyebileceğim bu kadar. Teşekkür ederim. İyi günler.